Evet arkadaşlar, öncelikle S P K'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibarettir. Bir hisseyi veya herhangi bir enstrümanı almak, satmak, tutmak tamamen alıcının sorumluluğu altındadır. Evet arkadaşlar, merhabalar. En güzel günler sizlerin olsun diyerekten bir borsa kapısında beraberiz. Arkadaşlar, önemli konudan bahsedeceğim. Yarın biliyorsunuz Merkez Bankamızın faiz kararı var. Acaba borsada nasıl bir strateji izleyelim? Kısa günün karını nasıl elde edelim? Ondan bahsedeceğim. Bir de videomu beğeni butonuna basmayı unutmazsanız, iki satırda yazı yazarsanız daha çok kesime ulaşır, daha faydalı oluruz. Şu anda hemen beğeni butonuna bir dokunmanız beni mutlu edecektir. Şimdi arkadaşlar, özellikle endeksimize baktığımız zaman son yarım saat önce sabahleyin güzel bir açılış, özellikle Aselsan'ın Savunma Bakanlığı ile yapmış olduğu aç, e, anlaşma bütün endeksi yukarıya bir taşıdı. Ondan sonra dalgalı seyir, eksilere geç, artılara geç, dalgalı süreç devam etti. Şimdi yapmış olduğumuz araştırmalarda Merkez Banka, yani medyan beklenti iki yüz iki yüz elli baz puan yarın Merkez Bankamızın faiz indirme kararı. Yarın saat ikide. Unutmayın, tam ikide. Özellikle bugün endeksin kapanmasına yirmi dakika, yirmi beş dakika, yani beş buçuktan sonra bankacılık, ulaşım, yani Türk Hava Yolları, Pegasus, e, holdinglere ve en çok da G Y O hisselerine, burada da her zaman söylediğimiz gibi favorimiz neydi arkadaşlar? Emlak konut. Çok güzel bir alım vardı. Yabancı alımları da vardı. Acaba yapmış olduğum araştırmada Merkez Bankası iki yüz iki yüz elli baz puan değil de üç yüz üç yüz elli baz puan indirim mi yapacak bir beklentisi oluştu piyasada. on bin beş yüz seksenin de üzeri, on beş yüz ellinin üzerinde bir kapanış yaptık. yüz on milyar civarında işlem hacmi. En çok işlem hacmini burada Türk Hava Yolları ve bankalar, biraz da Aselsan yaptı. İşlem hacmimizde bir düşüş var. Aslında düşüş yok. Bu spek hisselerde ne olduğu belli olmayan hisselerde işte P K, P G Y, O, S S S, Hektaş'ın da dünya bir vişne madeninde dünya bir işlem hacimleri oluyordu. Onları çıktık, sadeleştirdik. yüz on milyar işlem hacmi. Şimdi yarın sabah yine endeksimizin güzel olacağını, yine pozitif yönlü açılacağını düşünüyorum. Burada da bankacılık, ulaşım, yani e, iletişim geride kaldı. İletişim geride kaldı. İletişim sektöründe de yarın bir hareket olabilir. Yani günlük al sat için diyorum. Olabilir. G Y O çok güzeldi bugün. Ee, Aselsan'da dalgalı seyir devam edip orta vadede Yani fiyatına baktığımız zaman, defter değerine baktığımız zaman piyasa değerinden pahalı gözüküyor ama yani iki yüz elli lirada hedef koyan birçok e, aracı kurum var. Onu da belirteyim. Şimdi yarın sabah ne yapacağız? En önemli noktaya gelelim. Yarın ben ne yapacağım? Kapanışa doğru G Y O ve banka aldım. Bak kapanışa doğru. Yarın saat ikide eğer Merkez Bankası, bankamız üç yüz üç yüz elli baz puan bir faiz indirimi yaparsa borsa artı iki buçuk üçü görür. Hisselerde yedi sekizi görür diye düşünüyorum. Bu kendi fikrim. Görmeye de bilir. Bugün satın almış olabilir. Bak sen yedi sekiz dedim, ben açılışta alayım altı yedi demedim. Öyle düşünmeyin. Artı iki üç de iyidir. Ama ve lakin bu G Y O, bankacılık, holding, ulaşım için konuşuyorum. Yani eğer iki yüz baz puan yapar ise veya iki yüz elli baz puan yapar ise endekste bu defa geri çekilme bekliyorum. Aslında e, Amerika'dan veriler de çok iyi geldi. F E D de faizi indirecek yirmi beş baz puan garanti derken şimdi elli baz puanı konuşuyorlar Amerika'da. Bu da çok iyi. Fakat biz de şu C H P skandalı mı diyeyim, olayı mı diyeyim, durumu mu diyeyim, kararı mı diyeyim artık neyse şu ortadan bir kalkmış olsa idi, geçen hafta olmuş olsa, bitmiş olsaydı şu anda endeksimizde, bak samimi söylüyorum, on dört bin on dört bin beş yüzleri konuşuyor olacaktı. Merkez Bankamızda üç yüz elli baz puanı veya dört yüz indirecekti. Ama işte bir belirsizlik, Merkez Bankası'nın, bankamızın da döviz rezervlerinin azalması, piyasaya doları tutması birçok sıkıntıları hep beraber getirdi. Onun için iki yüz baz puan olursa endeksimizde yatay ve satıcılı, üç yüz üç yüz elli önce hızlı bir yükseliş, sonra yatay, yine alıcılı yatay. Yani ne yapacağız? Sabahtan açılışta alınabilir, geri çekilmeler dalgalı surette alınabilir, saat iki beklenebilir. Ama almış olduğunuz hisseyi, buraya çok dikkat edin. Ben öyle yapacağım. Almış olduğum hisseyi zararı beni nereden üzmeyecekse oraya stop noktamı koyarak devam edeceğim. Yani örnek veriyorum. Şimdi Türk Hava Yolları'nı üç yüz yirmi ikiden aldım. Örnek. Bak bu bir örnek. üç yüz yirmi ikiden aldım. üç yüz on dokuza stopumu koyarım kardeşim. İş Bankası'nı on üç doksandan aldım. Yüzde ikisi ne yapar? İki buçuğu on üç, yirmi altı, otuz puandı. doksandan aldım, altmışa stop koydum.
Yani beni üzmeyecek şekilde. Çünkü her an kaldırıp sert bir basış da yapabilirler. Onun için her türlü dalaverenin döndüğü bu piyasada sizlere para kazandırmak için inan ki çırpınıyorum. Çırpınıyorum. Sağlam ve düzgün hissedeyim, çıkamadım. Satmadım. Yarın sert yükselişte satayım mı sorusu da geliyordur. Bana çok geldi bugün. Eğer ben Merkez Bankamız iki yüz baz puan oldu, endeks düşer hissem düşerse satmam. Ama tam tersi üç yüz üç yüz elli baz puan yaptı hissem dört, beş, altı, yedi yaptı satarım. Beklerim, isterse sattığımın üzerine gitsin. Çünkü cuma günü de hafta sonu risk alınmaz. Pazartesi günü mahkeme kararını görürüm. Duruma bakarım, piyasaya bakarım. Ona göre işlemimi yaparım. Hani diyoruz ya, borsada gerçekten insan psikolojisini yönetmek çok zor. Hele de günlük al sat yapıyorsan, aldığın hisse düşüyorsa, sattığın hisse gidiyorsa eyvah eyvah haline. Çok yapıyorlar. Çok yapıyorlar. Özellikle sığ tahtalarda çok yapıyorlar. Yani onun için sepet şeklinde banka, holding, ulaşım, G Y O, çimento, yani iletişim geride kaldı. İletişim bence pozisyonları ayın on beşinde bir kötü bir olay olup da eksi yedi sekiz aşağı gelirse hissem hiç affetmem. O yüzden diyorum. Yani yarınki sert yükselişte satıp cuma günü bir gün bekleyip pazartesini görüp sert düşüş olduğu zaman almak çok size orta vadede güzel para kazandıracaktır. Yani söyleyeceğim bu kadar. Panik olmayın, stres yapmayın. Toparlıyorum. Bak toparlıyorum. Yarın Merkez Bankamızın faiz kararı gelecek. Eğer iki yüz baz puan veya iki yüz elli baz puan gelirse endeks önce gider gibi yapıp aşağıya düşebilir. O yüzden yeni pozisyon açmam. Elimdekini zarara satmadıysam satmam. Ama üç yüz üç yüz elli baz puan faiz indirimi yaparsa endekste sert bir yükseliş dört beş yapar hisseler. Oradan komple boşaltıp zarara marara bakmam. Komple boşaltıp pazartesi günü mahkeme kararını beklerim. Yarın sabah alım yaparım. Banka, ulaşım, e, holding, G O alım yaparım. Saat ikiyi beklerim. Almış olduğum hisseye aldığım yerden eksi iki, iki buçuk stop noktamı koyar, beklerim. Sert yükselişte satar, keyfime bakar, pazartesini beklerim. Bunu söylemek istedim.
Arkadaşlar, adıma sahte hesap açan sayısı bellisiz. O kadar şerefsiz var ki. Benim resmimi koymuş, adımı soyadımı yazmış, borsa kapısı amblemini kesmiş, kopyala yapıştır yapmış. Yok Telegram grubu kuracağım, yok WhatsApp grubu kuracağım. Twitter hesabı açmış, Instagram hesabı açmış. Herkesi dolandırmaya çalışan çakal sürülerine itibar etmeyin. Benim Instagram'da altı bin yedi bin civarında bir takipçim var. Başka Instagram adresim yok. Kimseye özelden mesaj atmıyorum. Telegram grubum da var, Borsa Kapısı diye. üç bin takipçim var. Bir tane, e, bir tane de iki bin civarında bir takipçim, bin beş yüz civarında bir takipçim var. Orada da kimseye özelden WhatsApp grubu kuracağım. Gelin katılın. otuz kişi alacağım, kırk kişi alacağım. Minimum on bin lirayla maksimum iki yüz bin lirayla katılım yapıyoruz diyerekten o sahtekarlara asla izin vermeyin, engelleyin, şikayet edin. Söyleyeceğim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.